Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Bugün e, Fatih ile birlikte Call of Duty'nin co-op'unu oynamakta bulunmaktayız. İşte gördüğünüz gibi.
Call of Duty, evet.
Call of Duty... Ay! <laughs> Battlefield üç. Call of Duty. Ben Call of Duty mi dedim?
Aynen.
Aga ne bileyim ya. Co-op güzelmiş lan.
Güzel aslında.
Abi bak bu silah bu silah kullanabiliyorum, ne güzel, ne hoş. Ben em
Bak buradan silah bulabiliyorsun da hepsi yok yani. Saçma silahlar var.
Ka- Kanka ben emocu muyum?
Çatışma başlayacak, çabuk ol.
Javelin'i aldım.
Çatışma başlayacak hacı, çabuk ol.
Yuh. Ana silahım da Javelin, normal silahım da Javelin. Dur pardon.
Şu gelen adamlara sık hacı, bak görev yapıyoruz burada.
Tamam abi dur ya. Geldim. Rusya ile savaşıyoruz değil mi şu an? Pampa. Rusya ile savaşıyoruz değil mi?
Bilmiyorum ki. Bunlar Rus değil oğlum, bunlar şey. Militan.
Militan ha.
Single, single player'ın şeyinde öyle.
Aga ben köpek gibi tarıyorum. Weapon free diyor. Ateş e, cephane ne diyor? Abi cephane ne diyor? Çevirir misin? Abi bunun single da güzelmiş ha. Sevdim valla.
Single'ın konusu değişik.
Cidden güzelmiş. Multiplayer'in hiçbir alakası yok. Multiplayer'e kill aldım diye sevinince ben. Abi hop geliyorlar. Sen bitirdin mi üç single'ını?
Ben single'ın son görevine kadar yaptım.
Ben yapmadım.
Çok güzel.
Abi o değil de ben daha konusunu bilmeden normal direkt şey yapıyorum oyunu. Multiplayer oynuyorum.
Javelin'le kilitlen istersen şuna.
Tamam abi o bende o. Javelin verir misin? Abi X Soma ikiyi açmadı bu.
Oğlum bu multiplayer değil ki lan.
<laughs> X Soma ikiyi açıyordu abi bu. Geliyorum bekle.
Şuradan ben mermi alıyorum.
Peki.
Adamlar tekrar gelebilir. Geliyorlar galiba. Aynen geliyorlar.
Aa, bir dakika ben yola döşeyeceğim şu mayını.
Çabuk ol. Ölürsün.
Ağzını hayra aç lan.
Yolun neresine düşeceksin oğlum?
Geliyorum ben şimdi.
Adamlar üstüne koşuyor. Her iddiasına varım öleceğim.
Eğer bir patlama sesi duyarsam gerizekalı koştuğunu. Ana! Ne oluyor lan? Lan Muzo'ya ne yapıyorsunuz lan? Aa! Geber. Oha ne oldu lan? Tövbe tövbe tövbe. Abi, abi saygılar abi.
Ya şu orospu çocuğun ağzına sıçacağım.
Abi, abi ne oldu sana?
Yere yattım, kaldır beni.
Bak.
Kaldır.
Keyifler iyi mi?
<laughs> İyi iyi.
Abi bizi deniyorlar mı ya?
West Side. Aa buradan gelecekler. Buradan gelecekler. Ne denemesi lan?
Aa.
Savaştayız biz, operasyondayız.
Let me counter attack. Biliyor musun? Counter deyince aklıma Counter Strike geldi. Counter Strike galiba askerleri eğitmek için yapılan bir oyunmuş. Bunu biliyordun değil mi? Ana. Oha.
Oradan şey indir oğlum, orada ölürsün. Çok rahat ölürsün orada.
Holy shit be. Abi şu mermi değiştirmesini yapıyorum da. Hop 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 hop. Ana. Abi R P G'leri görüyor musun?
Adam içeriden R P G sallıyor bize full. Dur o binanın içine.
Abi ben bu sesleri duyduğum zaman var ya, garanti iki saniye sonra kendimi ölmüş biliyorum. Multiplayer'den sonra co-op çok değişik geliyor abi.
Adam çatıdan bize R P G sallayıp duruyor ya.
Ben eşek gibi tarıyorum, nasıl olsa mermi beleş falan. Sen beni görmedin.
Aa arkanda adam var bir sürü lan. Ne yapıyorsun sen?
Adam mı var? Aa bak gördün mü adam? Aa düşmemiş yerde. Ben de S V S'den.
Allah araç geldi. Ay. Ay kitle şu javelinle.
Aga onun ne işi var burada? Anam. Oo, wow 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 wow. Ha, spot spotlamaya gerek yokmuş.
Ben patlattım, sen patlatırsana kadar.
Kitlenemedim. Abi te, tapanca çıktı lan.
Hacı bak sen puan kasmaya bak. Saçmalama böyle. <laughs>
<laughs> Aga ne bileyim cahil oluyorum ya. Sen pro...
Hayır oğlum cahillik değil. Bak adamların çoğunu ben aldım bak. Sen puan kasmaya bak. Adam öldürmeye çalış. Öyle eğlenme.
Niye lan?
Çünkü bak co-op'tan iki tane silah çıkıyor sana. Teki G üç A üç, teki de şey M P yedi. Güzel silahlar.
Aga U M P kırk beşten güzel onu söyle.
Değil.
İşte.
Kendin bilirsin oğlum ya. İstediğin silahı bas.
Tamam sıkıntı yok, yaparız.
Burada bir yerde sniper vardı ya. Sniper silahı vardı. Sniperlık bana lazım şu anda. Çünkü uzaktan indireceğiz. Gel çatıya çıkıyoruz.
Çatı güzel. Ama altyazıları da okuyabilsem anlasam ne yapıyoruz operasyonu. Anlayamıyorum ki misyonu. Mission diyorum. Mission. Mission.
Ya görevleri yap.
E S diyor, göz diyor, multiple enemy diyor, light tank, ışık, ne, weapons free diyor.
Gel gel çatıya çıkacağız.
Ee, cephane free yani cephane açıkta mı diyor, öyle bir şey diyor işte. Cephane üç.
Hayır ateş serbest.
Abi weapon ama ya. Ha pardon pardon. Yine yanlış çeviren ben.
Abi affedersin ama buradakiler ne yapıyor böyle?
Oğlum bizim görevimiz işte. Puan gasak diye bırakıyorlar bize.
Tokatlayacağım ben onları ha. Battlefield'in peki single'ında da mı böyle?
Hayır. Single'ın konusu on numara. Kendisi de on numara yani animasyonları falan. Hatta şey bölüm var. Going Hunting diye. Going Hunting diye şey yapıyorsun lan Yunus. Ee, F on sekiz jetindesin, jetindesin. İki kişi biniyorsunuz uçağa. Su otuz beşlerle savaşmaya gidiyorsun falan. Flares bırakıyorsun sen. Var ya multiplayer'daki her şeyi yapıyorsun o bölümde. Flares bırakıyorsun, kilitleniyorsun.
İyiymiş.
Single player oynasana sen azıcık.
Oynarım ya. İlk baş bir co-op'larını bitirelim de seninle. Sonra single'ını ayrıyetten oynarım.
Ben sana co-op'u neden oyna diyorum biliyor musun? Senin sevdiğin uçak, sen, sen uçakları seviyorsun F on sekizleri.
Ha.
F on sekiz bir görevi var çünkü.
Of holy shit.
F on sekiz falan sürüyor.
Oo, birisi fena geçirdi.
Kitlen o herife.
Aha. Abi alıştım üçe basmaya, biliyorsun değil mi?
Kitlenecek mi hacı?
Şey üçte geliyor ya.
Ben kitlendim, patlat.
Ulan Emo Emo diye bağırıyorduk, şimdi Emo'ya ihtiyacımız yok ya. Her gittiğimiz yerde bir Emo var zaten. Abi keşke şunlar da savaşsa. Ay.
Bir tane adam var ama göremedim nerede. Aha burada gördüm. Aha dibimizler.
Uhu. Çok zevkli abi. Yüz kuş diyor hazır diyor.
Takip et gidiyoruz. Atla aşağıya gel. Atla aşağıya.
Allah. Za. Ben mümkünse adamları smart smart Helikoptere mi ineceğiz?
Aynen.
Gel buraya. Gel lan buraya.
Aa, altına girme ölürsün valla.
Ha ben de öyle düşündüm ha. Biliyorsun değil mi? Bak onu Call of Duty'de yaşadım biliyor musun?
Call of Duty de böyle oluyor.
Kanka ben nasıl desem o kadar zorlukla geçtim ki o görevi. Hani dedim geçerim herhalde dedim. Çok zorlanmıştım. Geçtim. Helikopterin altında durdum öldüm. Sonra bir daha oynadım orayı.
Oo, bitirdik. Bir, bir görev daha var, yapalım mı?
Oha şu ben miyim lan? Şu sağda, soldaki sen misin?
Bilmiyorum da. <laughs> Bir görev daha var, yapalım mı?
Senin tip O P. Yapalım canım. Bir sürü görev yapalım.
Tamam hadi. Başlattım. İnşallah helikopteri sen sürmezsin. Bu, bu el çünkü full helikopter sürecek.
Ben süreyim ben ben. Ben süreyim ben. Ben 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 ben.
Ya sen sürme hacım.
Hadi hadi.
Sen sürersen bu bölümü bitiremeyiz. <laughs>
<laughs> Ben ben sürmeliyim. Ben lütfen. Hadi kim?
Ya kesin sen sürüyorsun. Kesin sen.
İnşallah ben süreyim. Tabi oğlum ben süreceğim.
Hayır. <laughs> Hayır. Hayır.
Ben süreceğim.
Hayır.
Hayır ya, ben süreyim oğlum. Eğer gunner olursam bok yedik. Daha başlangıçta düşeriz.
Benim <laughs> Benim sürmem lazım. Neyse.
Oğlum full helikopter çatışması olacak.
Helikopteri salıp sana veririm.
<laughs> Olmuyor ki.
La Lanet olsun.
Helikopterden inemiyorum bile.
<laughs>
Apache'deyiz. Apache'deyiz.
Ha iyi. Ya ben alırım zaten, sen de rahat ol. <laughs>
E e Anzi Viper.
Sensei senin öğrettiklerini göstereceğim.
Ay.
Hayırlısıyla girersen. Bir şey söyleyeceğim. Daha Apache'de bizim açmadığımız şey var mıdır?
Yoktur. Da seni bekliyor şu anda. Waiting for player diyor.
Ben X'de loading diyor.
Ha. İşte seni bekliyorum ben de.
Hmm.
Ya kesin var ya. Kesin sen sürün. Kesin.
Hadi, hadi hayırlısı.
<laughs> Hayırlısı değil.
Hadi be abi, ne loading dedin ya.
Vallahi seni ya. Ben de hala waiting for player diyor ya.
Evet arkadaşlar, e, Battlefield'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. Helikopteri ben sürüyorum. <laughs> Muzo korkuyordu. Korktu, başına geldi. Değil mi Muzo? Muzo'dan cevap yok.
Evet ya. Bir dakika şimdi sana bir şey diyeceğim.
Abi çok güzel ya. Operasyona bak, istediğin gibi geziyorsun.
Dur lan oğlum, nereye gidiyorsun lan? Görevi geçmişsin.
Ne bileyim kanka, bilmiyorum ki ben.
Bana sen yolla da ben süreyim.
Ha?
Bana sen yolla da ben süreyim.
Kanka yürü ya, videoyu başlattım.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Bizim adamları sıkma.
Kanka Battle, Battlefield Multiplayer'de geçiyordum ben, sıkıntı yoktu. İniyor muyuz işte? Muzo sen ne vur vur aban.
Adamlara sıkacağız oğlum ya. Dön.
Mortar lan bu. Aa sen sıkıyor musun lan? Vay.
Oğlum görevimiz bizim adamları korumak. Sen düz tut helikopteri. Bizim, bizim adamlara saldıracak bir sürü asker.
Tamam.
Aha baba. Oğlum dönsene, nereye gidiyorsun?
Tamam oldu mu?
Arka tarafta. Keşke ben süreydim ya.
Abi benimkisi bir tane atıyor lan. Nerede?
Spotluyorum hacım, görmüyor musun? Lan.
Ölmeyiz kanka, rahat ol.
Patlarsak ben süreceğim. Sen bana yollarsın.
Kanka bu duman iyileşiyor mu?
Hayır. Lan ne yapıyorsun?
Panik yok, panik yok.
Arkaya dön.
Görebiliyor musun?
Dağa girdik değil mi? Bir dursun adam.
Tamam işte kanka, bu da uçak gibiymiş.
Bir, bir dursam adamlara sıkacağım.
Warrior iki sıfır the move over. R P G.
Lan! Lan!
Anam. Kanka çok özür dilerim. Ben kaldırayım istiyorsan helikopteri.
E, ne yapıyorsun oğlum, indir lan.
Tamam. Tutuyorum böyle. Yaklaşayım mı?
Tamam dur.
Öyle lan pompa.
Başka adam kaldım, ona bakıyorum da.
Diğer helikopterler nerede pompa? Diğerkiler nereye gitti lan?
Nereye gidiyorsun oğlum?
Yes, katliam. Bunlar, bunlar da mı militan?
Hmm. Arkaya dön, sıkıyorlar arkada. Tamam, B M P geliyor, ona kilitleneceğim.
B M P ne lan? Aa, A A.
Patlattım.
Kanka Rusya savaşı değil mi bu oyun ya?
Değil de.
Ha?
Düşüyor zannettim.
Brocum, bu Rusya ile Amerika arası savaş değil mi?
Hayır oğlum, bunlar bak nükleer bomba isteyen şeyler. Militan.
Militan bunlar. Ha.
Tamam, daha nereye roketliyorsun?
Anam.
Lan!
Ya lanet olsun ya.
Lan girsene içeriye. Ay.
Muzo'nun korkuşu. Muzo çok korkuyor değil mi? Kalp krizi geçiriyor.
Düşeceğiz ya.
Merak etme dostum, korkmana gerek yok, ben varım.
Hmm, abi diğerlerler nerede?
Holy shit. You need fire support. Aga ateş desteği istiyor iki nokta sıfır. Movie. Savaşçı e, hareket etti.
Oha ooo.
Anam! Oo, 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 haram haram.
Yoksa ben patlatacağım.
Özsuren! Holy shit man.
Oğlum düz tutsam bir o kilitleneceğim ona.
Bekle, sana gereken düzlüğü vereceğim.
Oğlum nereye gidiyorsun? <laughs> Ya. Helikopterin yok sana.
Al. Al sana gereken düzlük. Single'ında sen ikinci koltukta oluyordun değil mi?
Aynen.
Belli zaten, helikopteri ben sürdüğüme göre. Azıcık duman çıkıyor ama iş görür pampa. Değil mi? Görüyor musun? Holy shit. Ulan aga gerçek hakkını vermemişler bak. Normaldeyken multiplayer oynasan iki saniyede bu hale gelince direkt paramparça oluyordu. Multiplayer.
Tabii.
Cidden sağlammış bunlar lan. Aga bu haritalar premium da var değil mi?
Yo.
Aga ben göremedim.
Alakası yok.
Bize gelmesin bize.
Ha, içeriye girecekler.
Tamam. Bize böyleydi. Ne yapacağız şimdi?
Biz ikisini patlatacağız onların.
B M P gel. Düz tutuyorum.
Sen düz tut da kilitleneyim. Diğerine sıra.
Atak genel derken Go T S güzel gözler A going stand by. Stand by. Uykuya mı alın? Oğlum. Anam. Oo! Pata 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 pata. Helal Muzo. Muzo benim helikopteri sürmem çok yanlış oldu ama yapacak bir şey yok.
Aynen.
Muzo biz seninle o zaman böyle ikili co-op oyunları yapalım.
Olur.
Güzel oluyor çünkü seninle.
Şimdi adamlar içeriği temizledi. Yolcu helikopterine binip geri dönecekler. Böyleyse biz onları koyacağız geri dönerken. Oha, şuradaki sürüye bak. Köpek sürüsü.
Abi standart işte Battlefield ya Battlefield diyorum, Call of Duty. Neredeler? Bu oyun Call of Duty'nin abi şeyi çok meşhur, köpekleri. Bunda da köpek var mı?
Yok.